Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 15-21 Temmuz haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet. Biraz böyle alalım. Neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarımı seçiyorum. Duymanız gerekenleri Rabbim işitsin sizlerin o güzel kulaklarınıza inşallah. Evet, para şövalyesi, para onlusu, kupa beşlisi, kılıç altılısı, kupa yedilisi, değnek dörtlüsü, kupa kraliçesi, kılıç kraliçesi, kupa sekizlisi ve değnek dokuzlusu. Gözüküyor mu? Evet. Evet sevgili balıklar. Sizin bu haftaya başlarken böyle güzel bir teklif geliyor sanki size. Belki bu bir iş teklifidir, belki de ilişki teklifidir. Bir teklifle, bir haberle gelen birisi var ama böyle sağlam bir geliş geliyor. Kim geliyorsa sağlam haberler geliyor. Elle tutulur, gözle görülür, sağlam, garantici ve sizin mutluluktan uçacağınız bir haber geliyor. Böyle o sevinciniz, belki o bir muradınızdı, bir isteğinize kavuşacaksınız. Çok istediğiniz bir iş olabilir, çok istediğiniz bir ilişkiden yana teklif gelebilir ve o konuyu tamamladığınız gözüküyor. Muradınıza eriyorsunuz değerli izleyicilerim. Daha haftaya başlar başlamaz güzel haberlerle, bir birleşmeyle, bir tamamlanmayla sanki karşı karşıyasınız gibi gözüküyor.
Ailecek böyle toplulukta bir eğlence, belki düğün, belki bir nişan, belki söz bilemiyorum ama belki de bir konuşma, belki bir toplantı, toplanma, böyle kalabalıkça bir ortama gittiğiniz gözüküyor. Orada bu konuları ele alıp bitireceğiniz belki bir toplantıdır, iş toplantısıdır. Belki de ailenizle birlikte görüşeceğiniz bir toplulukta konuşma yapacaksınızdır. Ailenizle birlikte ailecek mutlu olacağınız bir ortamınız var. Ya da aile gibi gördüğünüz bir iş ortamında bir konuyu tamamlıyorsunuz. Bitiyor. Sizin için bir konu bitiyor. Tamamen bitiyor ama. Siz burada aslında bitirdikten sonra hani daha önce hayal kırıklığı da yaşamış olabilirsiniz ya da sizin tam istediğiniz gibi de olmamış olabilir. Hani çok istediğiniz bir şey ama sanki bir konuda bazı şeyleri biraz eksik gibi gelmiş. Biraz içe kapanabilirsiniz bu durumdan. Bir şeyden memnun kalmayacak gibi gözüküyorsunuz. Tamam, o konu bitti sizin için ama hani beklediğim gibi değildi tam. Böyle olmasını istemiyordum dediğiniz bir şey yaşayabilirsiniz ve daha sonra bir gidiş gidiyorsunuz. Hani istediğiniz gibi olmadı diye ya ruhen gidiyorsunuz ya da fiziken bir yere gittiğiniz var. Tekrar bir karar değişikliği, bir fikir değişikliği yaşayacağınız gözüküyor. Tekrar bir seçim yapma ihtiyacı duyacaksınız. Belki işinizden memnun kalmayacaksınız. Tekrar bir işe gideceksiniz. Hani benim istediğim böyle değildi sanki, bu mevkiyi istememiştim. Ben burada tekrardan bırakıp başka bir işi tercih edeceğim. Zaten önümde birçok seçenek var. Onları tercih etmek istiyorum dediğiniz bir yere gideceksiniz. İşse bu iş ise böyle memnun kaldığınız bir işte tekrar başka bir işe gittiğiniz gözüküyor ya. Eğer ilişki ise de bu memnun kaldığınız bir ilişkiye doğru gidiyorsunuz. Ya da ailenizle konuşup artık hani aileniz belki kabul etmiyor da siz memnun olmuyorsunuz. Çünkü uzak bir yol var. Siz belki eğer ilişki içinse bu çünkü uzun vadeli bir evlilik olarak gözüküyor. Eğer ilişki ise size çok değer veren biriyle evlilik yaşayacaksanız aileniz sanki uzağa gidiyorsunuz diye biraz çok uzaklara gitmenizi istemiyor. Bu da sizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir. Mutsuz oluyorsunuz. Hani keşke ailemin de gönlü olsaydı. Böyle tepki vereceklerini bilemezdim dediğiniz bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Ama bunun sebebi sizin uzağa gitmeniz gözüküyor değerli izleyicilerim. Belki iş içinse bu, hani iş için gidiyorsanız yine uzaklara doğru gittiğiniz gözüküyor. Başka bir şehirde, belki yurt dışı, belki de başka bir şehirde iş teklifi geliyor. Siz mutlusunuz, ailenizle konuşuyorsunuz ama sizin mutluluğunuz uzakta olmanızdan, hani uzaktasınız diye üzülüyorlar değerli izleyicilerim. Bu yüzden sanki siz mutlu olsanız da onlar sizin yokluğunuzdan dolayı sizin sevincinizle seviniyorlar tamam ama sizin yokluğunuza çok üzülecekleri gözüküyor.
Ama siz gittiğiniz yerde ilişki ya da iş ise hani her ne için gittiyseniz yaptığınız seçimin doğru olduğu gözüküyor. Çünkü bir huzurlu olacaksınız. Bir içiniz huzurla dolacak. Sonucu güzel yani. Her ne kadar uzak yollarda bir yol aşırımı olsa da biraz aranıza mesafe girse de ailelerinizle yine de sevdiğiniz işi ya da sevdiğiniz insanla birlikte olmanın verdiği huzur, mutluluk sizi çok güzel tatmin edeceği gözüküyor. Bir keyfiniz yerine gelecek, bir huzur dolu olacaksınız. Bir böyle dinginleşecek, sakinleşeceksiniz. Bir istediğiniz bir şeye kavuşuyorsunuz çünkü. Evet, daha sonra sen benim istediğim gibi olsun artık, benim istediğim gibi hayat yaşamak istiyorum. Benim kurallarım, benim koşullarım, benim şartlarım altında çalışırım ya da böyle bir ilişki yaşarım dediğiniz bir kural koyacaksınız daha sonra. Ve hayallerinize doğru, mutluluğunuza doğru gardınızı alıp gidiyorsunuz. Artık yeter, işsizlikten sıkıldım veya da hep büyüklerimi dinlemekten, ilişkiyi hayatıma alamamaktan, yalnız kalmaktan sıkıldım. Ben mutlu hissettiğim yere doğru gidiyorum. Mutlu, nerede mutlu hissediyorsam o yola doğru gidiyorum diye yeniden bir böyle sizi öfkelendirecekler gibi. Sizin keyfiniz yerinde yani ama sizi yine öfkelendirecekler gözüküyor. O hayal kırıklığı yaşadığınız yerden yine böyle bir konuşma gerçekleştireceksiniz ama siz diyorsunuz ki ben böyle mutluyum. İşim uzak da olsa, yorucu da olsa ben bu işimle mutluyum. Çünkü çok fazla bekledim, çok zaman harcadım, çok emek harcadım ve ben böyle mutluyum. Beni bu şekilde kabul edin dediğiniz bir konuşma gerçekleştireceksiniz ve hayallerinize doğru gidiyorsunuz değerli izleyicilerim. Mutlusunuz. Ya evliliğinizde, ya ilişkinizde, ya işinizde, ya projenizde, ya eğitiminizde, nereye gidiyorsanız bir yol var size. Belki de bir ailenizle tatile gideceksiniz. Belki de tatile karışıyor da olabilirler. Hani kısa mesafeli olarak bu haftanın enerjisiyle böyle bir işiniz yoksa, böyle bir şeylerle belki siz çekirdek ailenizi alıp gitmek istiyorsunuz. Büyükleriniz belki istemiyor gitmenizi. Ama siz ben ailemle mutluyum. Orada biraz kafa dinleyip sakin bir kafa, bir sakinleşmek istiyorum. Bir sakince kafa dinlemek, mutlu olmak ve daha sonra gelmek istiyorum dediğiniz bir haftadasınız. Galiba bazılarınız tatile çıkacak gibi gözüküyor. Biraz kafanızı şişirecekler değerli izleyicilerim. Nereye gidiyorsunuz diye. Eğer bu dediğim gibi bir tayin, bir atama, bir iş gibi bir yerlere gitmiyorsanız, bir tatilse de yani biraz kafanızı şişirecekler. Gitmek istediğiniz neresiyse gitmenizi istemiyorlar. O yüzden biraz kafanız ağrıyabilir. Biraz baş ağrıları çekeceksiniz bu hafta. Çok fazla iletişimde olacaksınız. Her seferinde kendi haklılığınızı savunacağınız gözüküyor. Her seferinde ben rahatım deseniz de yani sürekli böyle biraz sizi meşgul edebilirler. Çıktığınız tatilde pişman <laughs> edebilirler. Ama siz gayet de keyfiniz yerinde aslında. Pek de vurdum duymaz olacağınız gibi gözükmüyor ama yine de tadını çıkaracağınız gibi gözüküyor.
Hani başınızı ağrıtacaklar. Burada çok belli başınızın ağrıyacağı. Ama yine de siz tatilin keyfini çıkaracaksınız ailenizle. Yani tatil değilse de dediğim gibi bir ilişki almaksa da ne derseniz deyin ben bu ilişkiyi hayatımda istiyorum dediğiniz bir gardınızı alışınız var. Gardınızı çekiyorsunuz, kılıcınızı çekiyorsunuz. Ya da dediğim gibi bir iş kurmaksa ben gideceğim burada bu mutlu olduğum iş diye kimsenin sözünü dinlemeyeceksiniz. Gayet keyfiniz yerinde gözüküyor değerli izleyicilerim. Sadece bu sıkıntı var. Yani birilerinin engel olması var. O biraz moralinizi bozsa da düzeleceksiniz. Gayet keyfiniz yerinde gözüküyor yine de. Evet, bilinçaltınızda neler var diye bakmak istediğimde masumiyet, şefkat ve yolculuk. Bakın yolculuk, şefkat, <laughs> masumiyet. Evet, belki de siz büyüklersiniz de masum bir tatil yapmak istiyorum, yolculuk yapmak istiyorum. Böyle kendimin içindeki, hani içimdeki huzuru bulmak istiyorum. Biraz sakinleşmek istiyorum. Eski heyecanıma, eski mutluluğuma kavuşmak, kafamı böyle sakinleştirmek, bir şeyleri boşaltmak, kafamın içindekileri boşaltmak istiyorum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var diyorsunuz sanki. Belki siz ebeveynlersiniz. <clears throat> Çocuklarınızın gitmesini istemiyorsunuz. Onlarla belki yolculuk yapmak istiyorsunuz. Belki çocuklarınızın yolculuğu, çocuklarınızın gidişi sizi belki üzüyordur. Belki de siz böyle ailenizi bırakmaktan belki siz böyle üzülüyorsunuzdur. Bir şeylere, bir yolculuktan dolayı bir şey var aslında. Hani suçunuz yok. Siz masum tatlı enerjilerdesiniz. Aslında çok da merhametli, çok da şefkatli davranıyorsunuz. Hatta bir anne şefkatiyle davranmışsınız herkese bu zamana kadar. Ama diyorsunuz ki hani bu zamana kadar hep saygımı, sevgimi eksik etmedim diyorsunuz. Ben hep böyle besleyici, saygılı, sevgili oldum. Biraz da böyle yolculuk yapmak istiyorum, biraz gitmek istiyorum, biraz böyle kafamı dağıtmak istiyorum dediğiniz bir durumdasınız. Ama masum bir enerji, geri geleceğiniz gözüküyor belki de. Hani böyle kimseye küstüğünüz yok, kimseye kırgınlığınız yok. Sadece biraz kendinizi dinlendirmek, bir şeyleri dizayn etmek, bir şeylerin hani kendi hayatınızın bir yolculuğunu, dümeni kendi elimde almak istiyorum. Kendi hayatımın dümeni benim elimde olsun diyorsunuz. Ya sizi dediğim gibi çocuk gibi görüyorlar. Hani ebeveynler için çocukları hiçbir zaman büyümez ya. Hep dizimin dibinde olsun derler. Belki öyle bir şey var. Aranızda öyle bir sevgi var. Annenizle ya da ailenizle ilgili bir konular. Bakın burada hem masumiyet, çocuk ve aile çıkmış. Yani anne sevgisi, anne şefkati. Ya da tam tersidir. Sizin çocuklarınızın gidişi sizi üzüyor olabilir. Bir yolculuktan dolayı biraz üzülme var.
Bir de bu haftaki duygularınıza bakmak istiyorum. Bilinçaltınız böyleydi. Bilinçaltınız hep bir yolculukla ilgili konular. Aşırı derecede şefkat, aşırı derecede merhamet, aşırı derecede sevgi yoğunluğu var. Tatlı enerjilerdesiniz. Duygularınız ne söyleyecek bize? Savrulmak. Güneş, evet, güneş çıktı, tamam ve aşk, tamamdır. Çok güzel çıktı. Değerli izleyicilerim, siz böyle biraz savrulmuşsunuz. Bir o yana bir bu yana kendinizi sürüklenmiş hissediyorsunuz galiba. Karma karışık olmuşsunuz. Biraz böyle değişik durumlarda kafanızı netleştirmek istiyorsunuz. O yüzden o netleştireceğiniz hani savrulganlık var ya, bir şeyler net olmak istiyorum artık, netleşmek istiyorum duygularımda dediğiniz. Bir duygularınız netleşecek, artık önünüzü daha rahat göreceksiniz. Ne istediğinizi bileceksiniz. Ne istediğinizden emin olacaksınız. Artık böyle karanlık bir şey varsa hayatınızda, kötü giden bir şey aydınlığa doğru gitti. Bir ferahlama var, bir aydınlığa kavuşmak var, bir güçlenmek, bir refaha ermek. Artık ne sıkıntınız varsa o sıkıntılarınızın çözüleceği gözüküyor. Her ne konusuysa bu sıkıntı, maddi manevi konularınızdaki sıkıntıların çözüleceği gözüküyor ve aşk, bakar mısınız, aşk çıkmış. Aşkın tüm kalbinizi ele geçirmesi, yaşadığınız duygunun gerçek aşk olduğuna inandığınız, güzel olduğu kadar aslında hem güzel hem yoğun hem de birazcık da acı veren bir duygular içerisindesiniz. O acı veren de belki ailenize karşı biraz karşı gelmek gibi belki bir duygularınız varsa orası biraz acıtabilir ama gerçek aşkı tadacağınız gözüküyor. Gerçek bir doyum yaşayacaksınız bu hafta ya da gerçekten de bir tatile çıkacaksınız. Böyle güneşli günlerin sizi beklediğini, o savrulan, sizi savuran konuların hepsinin biteceği gözüküyor. Her ne olursa olsun bir şeylerde de aydınlanacağınız gözüküyor güneş kartıyla. Yerine aşkla yapacağınız iş, aşkla yapacağınız bir proje, belki de aşık olacağınız birilerinin hayatınıza girmesi. Ne yapacaksanız bu hafta böyle aşkla yapacağınız, aşkın tadına varacağınız gözüküyor. Gerçek bir sevgiyi tadacağınız gözüküyor bu hafta. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Su sekizlisi çıktı. Yıldız kartı ve ateş ikilisi. Evet değerli izleyicilerim. Evet, su sekizlisi çıktı.
İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Eğer ki şu an bir iş yapıyorsanız veya bir hobinizle ilgileniyorsanız artık ilerleme zamanı gelmiş. Siz hem o ilerlemeyi arzu ediyorsunuz, belki büyümeyi, işinizi büyütmeyi, daha bir anlam katmak istiyorsunuz. Belki hobinize artık anlam katıp işe çevirmek istiyorsunuzdur. Burada bir büyüme, bir ilerleme var. Kendinize her geçen gün daha da ilerlediğinizi göreceksiniz değerli izleyicilerim. Bu haftadan da itibaren zaten bu enerjilerdesiniz. Sizin yaptığınız bir iş varsa özellikle de sosyal medyada daha da işinizi büyüteceğiniz, kendi hani iş yerlerinizi nasıl desem hani hobiyle başlamış olabilirsiniz ama profesyonellere hani profesyonelce sanki yapacağınız gibi gözüküyor ilerleyen zamanlarda. Şimdi yavaş yavaş adım adım yavaş yavaş ilerleyeceksiniz. Hani ileriye doğru gittiğiniz gözüküyor. Çünkü bakın yıldız kartı da sizi destekliyor. O kadar şanslısınız ki artık bu dönemlerden sonra belki bir yıl içerisinde siz bambaşka bir yerde olacaksınız. Sakın bir şeylerden pes etmeyin, olur mu? Sizin için daha anlamlı, daha böyle ruhunuzun besleneceği, duygunuzun besleneceği, sizi tatmin edeceği bir işe doğru yelken açıyorsunuz. Ve bir yıl içerisinde tamamen değerli izleyicilerim bakın bambaşka bir yerde olacaksınız. Ve her geçen gün de bunun farkına varacaksınız. İsteklerinizin olduğunu, kendinizi nasıl düzenlediğinizi, kendi nasıl desem o çalışma yerinizi, o internetle ilgili yapacağınız işiniz varsa orayı nasıl dizayn edeceğinizi, her geçen gün bir şeyler alarak, bir şeyler katarak nasıl büyüteceğinizi fark edeceksiniz. Her geçen gün ve bu bir sene içerisinde, daha bir senenin sonu bile değil değerli izleyicilerim, seneye bu zamanlar bambaşka bir yerde olacaksınız. Yıldız kartı çıkmış çünkü yıldızınız açık, önünüz parlak, önünüzde öyle bir hayallerinizi aydınlatacak yerler var. İleri doğru gittiğiniz gözüküyor. Bakın mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Uzun vadeli planlar yap diyor. Ne yapıyorsanız doğru yoldasınız. Kendi ışığınızı kendiniz parlatacaksınız. Yolunuzda çok aydınlık gözüküyor. Rahatlıkla, kolaylıkla ilerleyeceğiniz gözüküyor. Ateş ikilisi kendine geldin. Yeni ortaklıklar ya da kontrantlar ilerlemeye devam et diyor. Bakın artık ilerleme arzusu diyor. İlerlemeye devam et. Hep ilerlemeye devam edin değerli izleyicilerim. Sakın sakın pes etmeyin. Kendine geldin artık diyor. Kendini toparlıyorsun. Ya bir yeni ortak arayışınız var. Ya yeni böyle bir iş, size belki bir iş teklifiyle gelebilir birileri. O iş teklifiyle beraber belki yaşam alanınız, iş alanınız daha da büyüyebilir. Bir şeylerin artık gitgide büyüdüğünüz gözüküyor değerli izleyicilerim. İşlerinizi büyütebilirsiniz, bulunduğunuz alanı, gelirinizi büyütebilirsiniz. Bir şeyler hayatınızda büyüyor gözüküyor iş konusunda. Ya gelirler ya da işiniz büyüyor. Güzel kazançlar elde edeceğiniz gözüküyor.
Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi, bu kadardı. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Umarım sizlerin hikayelerinden biri de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve benimle kimler uyumlandıysa altı yorumlarınızı bekliyorum. Evet, benimle uyumlandıysanız da uyumlanmadıysanız da bir emoji dahi bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin o desteği sayesinde ben de motive oluyorum. Sizlerin mutlu olmasına ve bir faydam dokunmasına, katkı bulunmasına hayatınıza beni de sevindiriyor, beni de mutlu ediyor. Bir yandan da bana da katkı sağlamış oluyorsunuz sizin sayenizde. Yorumlarınız sayesinde, beğenileriniz sayesinde kanalım sizin gibi burç yorumu izleyen değerli izleyicilerin ana sayfasına düşmesine vesile oluyorsunuz ve bu yüzden de çok teşekkür ediyorum. Desteğini esirgemeyen tüm balık burçlarına. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili balık burçları.